Evet arkadaşlar, 54. farz. Evet, haksız yere zulümle yani gayrimeşru olarak başkasının malını almamak. Yani başkasının malını gasp etmek, kul hakkından. Arkadaşlar kul hakkı var ya, aman ya Rabbi ne beladır. Bak kaçacaksın arkadaşlar, farzdır bu. Kul hakkı yemeyeceksin. İnsanların diyor haksız yere zulmetmeyeceksin. Gayrimeşru işlerine bulaşmayacaksın. Farzdır. Allah Celle Celaluhu emrediyor. Bugün kul hakkı en büyük belamız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sordu sahabelere, müflis nedir dedi. Müflis ne demek? İflas eden. Dediler ki ya Resulallah malı, parası, her tarafı gitmiş, evi barkı yıkılmış. Hayır dedi. Gerçek müflis amel iflasıdır. Amel. Dağları çökertecek amellerle çıkar o mahşere. Dağları çatırdatacak ameller. O amelleri diyor dağa koy, dağ çatırdar. Dağ çöker, dağ parçalanır. Ama diyor ona sövmüş, ona saymış, buna kızmış, onun parasını yemiş, onun hakkını gasp etmiş. Hep alacaklar gelecek, sıraya gelecekler. Bütün amellerini alacaklar. Hiçbir şey bırakmayacaklar. Ama hak sahipleri bitmedi. Adamın ameli bitti. Hak sahipleri bütün günahları bunun sırtına yükleyecek. O adam yüzüstü sürüne sürüne cehenneme girecek. Hadis-i şerif be. Kul hakkı beladır be kardeşim. Kimse kimsenin hakkını yiyemez. Haktır. Adam sakal bırakacağım. Bırakamazsın. Bırakacağım. Patron izin vermiyor. Ya kardeşim bu patronları ben anlamıyorum ya. Varsa aramızda patron, sakalsız patron, elemanına sakal bıraktırmayan patron. Allah akıl fikir versin. Amin. Kendine başka bela aramasın. O gelen paradan hayır gelmez. Bereket gelmez kardeşim. Evet. Elemanına namaz kılmaya izin vereceksin kardeşim. Adam gibi mescid açacaksın kardeşim. Elemanı kümes gibi yerde namaz kıldırmayacaksın. Bu işlere namaz kılmak yasak. Bak sana mahşerde zebaniler neler yapacak. O cehennemde sana neler yapacaklar. Aman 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 ya Rabbi. Elemanına sakal bıraktır. Kardeşim sakal bırakmıyorsan. Lan mübarek bir sakal var kardeşim. Bak yakışıklısın, gençsin. Bizim şimdi millet ne diyor? Lan genç adamsın, kes sakalı be, adama dön. Yani sakallıyken adam değilsin diyorlar. Evet. Bunu diyen camiden çıkan hacı amcalar ha. O hacı amcalar bir gün beni vuracak ama neyse. Hakkı söylüyorum kardeşim. Adam camiden çıkıyor. Genç adamsın, kes sakalı. <laughs> Lan. Gelmişsin 90'a, sus otur aşağı. Yap zikrini otur aşağı. Öleceksin gideceksin, başımıza bela olacak. Kardeşim ya. Bastonla <laughs> ne git şuradan. Tövbe estağfurullah. Allah bizim bu yaşlara selamet versin. Amin. Vallahi billahi millet yaşlanınca ölümü hatırlar. Toprağa doğru yaklaştıkça ölüme yaklaşık bizimkiler daha çok uzaya doğru çıkıyor. Allah Allah, bu ne hırstır ya. Lan nereden nereye geldik? Neyse patronlara saydırıyorduk en son. Arkadaş Allah için konuşuyorum be. Bak parandan bereket görmezsin. Vallahi bak görmezsin ya. Huzur olmaz. Evinde huzur olmaz. Yalancı huzur olur. Yalancı para olur. Bankalarda milyon dolar olsun. Allah Celle Celaluhu bir kıvılcıma bakar. Bir kıvılcıma bakar. Bak geçen gördüm bir yer yanmış. 6 milyon zarar var. 6 milyon. Rabbim muhafaza etsin amin. Amin.
Adam sakal bırakacak, hanımı bırakamazsın. Sen kimsin ya? Ben seni karını bırakacağım. Lan! Ben seni öpmek istiyorum. Sapık mısın? Buradan öp. Allah Allah. Buradan öp kardeşim, yanak var. Alnımdan öp. Nereden öpersen öp, şimdi beni konuşturma. Sakala dokunma. Cennette erkeklerde sakal olmayacak arkadaşlar. Evet. Mis gibi öyle. Oh, yumurta gibi olacağız cennette. Tabii kardeşim. İstediğin gibi öpsün buradan. Öp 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 öp. Yalıyorum tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsa yapsın. Beni konuşturma şimdi. Bir rivayette de sadece ince bir bıyık olacak. Bir rivayette ince bıyık. Ha, normalde sakal ama cennette. Ama işte cennette bu ahvale gelmek için dünyada sakalı bırakacaksın. Sakalı bırak, namazı bırakma kardeşim. Bu işler böyle. He, hanımefendi ne diyor? Sakalı bırakamazsın. Adam bir an mübarek diyor. Niye sen? Ya bizim hanım kızıyor. Allah hanımına akıl fikir versin ya. Amin. Hanımın senin cennetini düşünmüyor. Evet. Hanım kardeş çarşaf giyecek. Çarşaf giyme. O karısına çarşaf giydirmeyenler var ya. Karısı istediği halde. O çarşafa müsaade etmeyenler var ya. Bunun bedelini ağır ödeyecekler. Ağır bir bedel ödeyecekler. Hanımına çarşaf giydirmeyenler. Hadi bakalım göreceğiz. Çarşaf Allah Celle Celaluhu'nun emridir. Sen kimsin çarşafa izin vermiyorsun ya? Biraz modern ol. Ya pardüse giy, bilmem ferace. Ya sana ne ya? Benim Rabbim Allah Celle Celaluhu. Cilbap ayeti var. Sen kimsin? Benim kocamsın. Sen benim haşa ve kella. Tövbe estağfurullah ya. Sen bana karışamazsın. O çarşafı giyeceğim. Ha, isyan da etmesinler. Şimdi evde mevzu çıkmasın. Meydan muharebesi yapmayın. Güzellikle ya beyefendi, beyim ama güzellikle bak. Hanımlara buradan sesleniyoruz. Kocası böyle manyak deli olan hanımlara güzel hitap etsinler. Adam kardeşim ondan sonra deliriyor. Saçma sapan işler yapıyorlar. Ya bey Allah senden razı olsun. Sen ne mübarek adamsın. Ya sen ne yakışıklısın ya. Allah Allah ben senin gibi yakışıklısını görmedim. Yalakalık yapma. <laughs> Ne diyeyim şimdi mübarek. Ortayı bulmaya çalışıyoruz. Ya bey bırak ben şu çarşafı giyeyim. Gözünü seveyim bak ne güzel sünnettir bak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eşleri Hazreti Hatice, Hazreti Ayşe radıyallahu anh hepsi bak. Çarşaflıydı bak ne güzel. Ya müsaade et. Bak ne güzel olacak. Evimize huzur gelecek, bereket gelecek. Ya yap şu güzelliği. Ya müsaade et. Bak Rabbim Celle Celaluhu o kocanın kalbine nasıl yumuşaklık verir. Bak bir de dert dert. Bak adam bir tanesi eşi namaz kılmıyormuş. Adam ne yapmış biliyor musun bak. Eşi namaz kılmıyor. Ya gel hanım yok. Adam demiş ki dur ben yapacağım biliyorum. Bir tane seccade sermiş. Yanına da bir tane başörtü koymuş. Böyle hep namaz kılmış. Bak hep böyle. Karısı bir gün sormuş. Ya demiş sen ne yapıyorsun demiş. Ya demiş ben namaz kılıyorum. Yanımda da işte melekler bana eşlik ediyor. Şimdi bunu deyince kadın kıskanmış. Demiş ben dururken meleklere ne oluyor? <laughs> Hareketlere bak. Neyse tamam hadi kızmayalım da. Bak böyle böyle kadın namaza başlamış. Görüyor musun? Bak teşviğe bak, teşvik veriyor. Teşvik bak seccade sermiş, başörtü koymuş diyor meleklerle namaz kılayım. Ne yapayım sen gelmiyorsun bari diyor meleklerle namaz kılayım. E şimdi çarşafı şerifi de böyle sevdirmek lazım. Hanım kardeşlere sesleniyoruz. Erkeklere de diyoruz ki sakala, cübbeye, takke eşi izin vermiyorsa. Ya takke takma şimdi bizimkilerin yanına gideceğiz. Seninki hocam oldu. Ya hoca olmadı Müslüman oldu. Ne oldu kardeşim? Öyle ya. Ya bunu söylemekten bak bir daha söylüyorum utanmayın kardeşim ya. Müslüman oldum diyeyim ben kardeşim. Ya gavur değilik tamam o ayrı da. Hani Müslüman oldum derken. Müslüman ne demek? Teslim oldum. Ha, teslim oldum. Tutuklayın beni memur bey. Teslim ha bak. Tutuklayın beni melekler. Sakalım, sarım, cübbem, takkem. Ha teslim olduk. Sakallı, takkeli, cübbeli, şalvarlı teslim olmuştur. Çarşafı şerifken teslim olmuştur. Müslüman teslim olandır. Rabbim Celle Celaluhu, he mevzuyu bağladım. Bu haktır. Allah Celle Celaluhu çarşaf giydirecek. Paşazade çarşaf giydirmeyecek he. Allah Celle Celaluhu'nun hakkını gasp ediyorsun. Oo belaya bak.
Adamın koca işte sakal bırakacak. Hanımı diyor ki sakal bırakamazsın. Allah Allah. Sakalla alakalı ayet yok diyorlar. Var. Taha suresi 110 olması lazım. Hazreti Musa, evet Hazreti Musa olması lazım. Hazreti Harun'un sakallarından tutup çekiyor. Bir aralarında böyle bir yanlış hatırlamıyorsam, şimdi yanlış yapmayayım. Tefsirde öyle geçiyor. Hazreti Musa Hazreti Harun sakallarından çekiyor. Ayette böyle geçer. Tefsirinde bunun, tefsirinde hadislerden, meallerden yola çıkarak büyükler Allah dostları diyor ki sakalın farz oluşu bütün peygamberlerin sakallı olmasından dolayıdır. Jilet vurmak haram. Evet. Şimdi Şafii'de tahrimen mekruh diyorlar. O zaten tahrimen mekruh ne demek? Harama yakın. Şimdi hemen de fetva arıyorlar. Şimdi makineli ol bari kardeşim, ne diyeyim ya? İş yerinde izin vermiyorlarsa sakal bırakan bir iş bul. He, yoksa hafta sonları kesme. Bunun fetvası bu, yapacak bir şey yok. Ama kardeşim niyet ederse, bakın benim tanıdığım bir mübarek var, Allah dostu diyeyim ona. Çünkü bu lafı hak ediyor. Sıradan biri ama bana göre Allah dostu. Niye? Adam hastanede çalışıyor. Hastanede sakala izin yok arkadaşlar. Büyük hastanede sakal, adam sakallı hastanede çalışıyor biliyor musun? Sakallı hastanede çalışıyor. Evet, özel bir hastanede. Nasıl izin veriyorlar? Veriyorlar, merak etme. Sen şu işi şuraya, ya geçen hafta kim anlattı ya? Bir kardeş anlattı şu. Nerede ya? Şu bizim burada konuştuk ya. Ya bir arkadaşım dedi, abim dedi, askeriye dedi, sakalla cübbeyle girmiş dedi. Teslim olacak. Askeriye teslim olacak. Hani normalde biz ne yapıyoruz mesela? Klasiktir. Askere girmeden önce işte saç kesilir, sakal kesilir, sinek kaydı değil mi? Teslim olunur. Dedi ki sakalıyla, sarıyla, cübbesiyle gir dedi. Bir tane komutan demiş gel bakayım buraya. Sen necisin? Demiş böyle böyle hani işte. Gördüğün gibi. Tamam demiş, seni imam yapıyorum. Ya oluyor kardeşim, merak etme. Komutanın sahibi kim? Allah Celle Celaluhu. Komutanın kalbi kimin elinde? Allah Celle Celaluhu. Patronun kalbi kimin elinde? Allah Celle Celaluhu. Hanımının, kocanın kalbi kimin elinde? Allah Celle Celaluhu. Kalpleri çeviren Allah Celle Celaluhu. O yüzden de mevzuyu şöyle bağlayalım. Amelimize güvenmeyelim, namazımıza güvenmeyelim. Ben namaz kılıyorum kurtarırım deme. Kalbini bir anda çevirir Allah Celle Celaluhu. Ben bu örneği daha önce verdim. Şöyle vereyim. Kendimden örnek vereyim. Bak kalp çevirmesi nasıl biliyor musun? Şu anda burada mesela sohbet anlatıyorum değil mi? Şahsımdan konuşuyorum. Sohbet anlatıyoruz, hadis okuyoruz, ayet okuyoruz değil mi? Allah Celle Celaluhu şu kalbimi bir çevirse hareket bu olur. Kafadan sarığı çıkartırım. Buradan bunu açarım. Hiçbir şey söylemeden buradan çıkar giderim. Böyle olur anında. Budur ha. Allah Celle Celaluhu kimse haşa ve kella sınamaya kalkmasın. Evet. Erkeklerin lüzumu yok. Rabbim bizleri affetsin. Amin. Son olarak da en önemli kul hakkı diyor ve azabı en çok olan akrabasına ve emri altındakilere emri bil maruf yapmamak. Emri bil maruf yapmamak. En büyük kul hakkı. Demedi demeyin. Bidat sahibinin ehli sünnet itikadını değiştirmesi de dini imanı bozması da aynı bu şekildedir. Evet.